Herkese merhaba, nasıl bugün yapıyorum? Bir videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok sevilen ve çok eski ve güzel bir serimizle karşınızdayım. Nasıl umarım keyifli her zamanki bin kaçına dostlar, bugün başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere ne yapıyoruz? Mega çukur yapıyoruz ama yeni tuzaklar ekledim, yeni şeyler ekledim. Umarım hoşunuza gider ve kanala ilk defa gelirseniz abone olursunuz, bir de videoya like atarsanız. Hype'ınız varsa şu video bir de hype patladı. Bu hype muhabbeti ne bilmiyorum ama bir patlatın bakın, şu hype'lar bir boşta durmasın. Yapıştırın gelsin dostlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bu gördüğünüz altı tane çıtır ve güzel arabayı, tamam bu altı ve çıtır arabayı şu gördüğünüz yoldan gidecekler. Öncelikle yeni tuzaklarımızdan biri bu. Şu bayırdan, şu merdivenden çıkacaklar. Buradan sağa yatacaklar. Şuradaki taşların üstünden geçecekler. Daha sonra burada ufak bir sola yatacaklar. Burada böyle böyle bir yol var. <laughs> Buradan geçecekler. Daha sonra burada çapraz bir iniş var. Bu aslında çok derin olmayan ama tehlikeli bir yol. Buradan böyle devam edecekler. Tamam, en son şurada bir küçük bir çukur, sudan geçecekler. Ve bu büyük ve büyük böyle görkemli koca şey. Oğlum sinek git lan, sinek gir odaya. Ulan nereden girdin, her taraf kapalı. Neyse bu kork görkemli yoldan çıkmaya çalışacaklar. Bakalım ne olacaktır. İlk olarak Tiguan'la başlıyorum. Bu seri altı ayda bir falan yapıyordum ben. Bu da altı ay olmuştu. O yüzden yapayım dedim. Hadi bakayım. Bu araba böyle otomatik tatlı tatlı giden bir araba. Ama şeyi açmayı unutmuşuz. Şunu da açalım agam. Ha, anam şeyi var, takmayı unutmuşum. Vay arkadaş, hemen geliyorum chat. <laughs> Direksiyon takmayı unutmuşum da yerine bir anda tak dedim, kendime doğru geldi. Onu bir düzelttim, hızlıca devam edelim dostlar. Hemen monteledim onun direksiyonu. Hızlı video giriş yaptım çünkü çok geç saat yani şu an var ya, saat bakın bunda var mı saat, bunda yazıyordur. Bu lüks araba, bunda saat vardı dedim. Aa, saat harbiden beşi yirmi beş geçiyor. Saat sabaha doğru beş yirmi beş arkadaş, bayağı geç kaldık. Şimdi S U V arabalar yapıyoruz burada. S U V ve pick-up'lar yapıyoruz bildiğiniz gibi. Bu da S U V'ların krallarından diyelim. Hadi bakayım yani. <laughs> Çok kral değil ama yani sonuçta S U V araba. Agam buradan geçmen lazım ama senin. Buradan geçmezse olmaz. Bir dakika gel geri. Burada böyle kalmaman lazım dayı oğlum. Ben şurada yapıştır bakayım. Lan niye gitmiyorsun? Şuradan hızlı gelsek. Aha. Şaka gitti. Lan gidersin lan, gidersin. Abi gitmiyor musun sen gerçekten? Lan buradan gidemeyen su mu olur lan? Oğlum sınıfta kaldın lan. <laughs> Dur lan dur lan dur. Nereye gidiyorsun? Gel ileri. Hadi bakayım şuradan. Çapraz çıkman lazım. Ha? Çıkarsın çıkarsın. Gitti de işte. <laughs> Nasıl gitti o biraz sıkıntılı aga. <laughs> Araba asılı kaldı lan. <laughs> Oha, arabanın anası ağladı. <laughs> Gidersin koçum. Koçum yaparsın. Şehir sucukları size. <laughs> Şehir suyu yolda kaldı. Hadi bakayım. Ulan ben bununla denedim sadece buraya. Bu güzel gidiyordu ya. Şimdi burada çok büyük arabalar var. Orada buralarda zaten rahat bir şekilde gideceğini iddia ediyorum. Hatta kesin garantisini veriyorum. Yani giderler aga da bu şehir suları biraz zorlanır aga. Hadi bakayım. Orada arkada özellikle Bronco vardı. Üf, o ne lan öyle kocaman araba. Ama bu da gider ya. Bu yani kötü bir araba değil abim. <laughs> Aha kaldı. Bak akıllı ön taraf neydi? Difra on onu satıyor. <laughs> Devrilecektik lan. <laughs> Ver lan coşkuyu. Oğlum yürüsene lan. Ha? Şöyle yapıştır aslan. İşte akıllı diferansiyel böyle bir şey dostlar. Bir teker havada kalırsa öbürü onu şey yapıyor. Anladınız mı? Diferansiyel dedim budur aga. <laughs> Kilitli diferansiyel bu. Başka bir şey. Aslan aslan bu. <laughs> Bir taraf dönmüyorsa öbür taraf dönüyorsa ona yük veriyor böyle. Güç veriyor ki o böyle diyor ki ben gideceğim agam, ben gideceğim diyor böyle, anladınız mı? <laughs> Ben biraz daha şöyle ses vereyim de en azından araba bağırıyorsa siz de duyun. Ben sadece niye ben duyuyorum arkadaş? Hepiniz duyun ya. Allah Allah. Değil mi Mustafa ya? Yavaşla oğlum, yavaşla lan. Arabada biraz sıkıntı var abi. Frenleri tutmuyor gibi bir şey olmuş. Bildiğin arabanın frenleri tutmuyor ama baktım şimdi pedal şeyleri tutması lazım. Abi istop etti araba. <laughs> Otomatik araba istop ettiriyor. Şimdi burası biraz tehlike. Burada bak hep of yürü lan. Yürü lan. Oh gene lan iyi kurtuldu da motoru biraz ıslattık galiba ya. Birazcık oturursan. Buradan da çıkarsan helal olsun alırsın. Bak burada böyle duracağız burada. Tamam dostlar. Alta geleceğiz ve araba nasıl kalıyor onu göreceğiz. <laughs> Gel lan. Oğlum araba kaldı lan şaka. Ha. Yaparsın. Sana güveniyorum aslan. Bak şey çıkman lazım. <laughs> Oğlum çık lan. Lan çıktın. Oğlum şey çıktı lan. Yanlış bir şey çıktı. Lan şuraya girsene lan. Aa şey yerine girmiyor. Astroloji. Geliyorum çek bir dakika. Devam. Onu takayım derken öbürünü çıkarttım yerinden. Şurada, şurada ufak bir destek versek buna. Abi. Abi bu benim kayış yerine iyi çıkmaya başladı. Oğlum kayış çıkar. Oğlum araba tam çıkıyordu, ben gaz kestim ya. Benim hatam, dur şimdi. Yavaş oğlum yavaş. Senin fren niye tutmuyor ben anlamadım ki. Arabanın frenleri tutmuyor. Allah. Ver coşku ver. Frenleri mi bozduk lan? Oğlum adam çıktı lan. Yamuk çıktı ama çıktı mı çıktı aga. Ben bunu bilirim. Araba çıktı mı çıktı. Dur sakin sakin sakin. Sola doğru dön şimdi dostum. Bir dakika. Gel şöyle. Dur sakin. Yavaş oğlum yavaş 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 yavaş. Ver coşkuyu. Bu çıkar ya. Abicim nereye gidiyorsun? Oraya değil lan, yukarı çıktı. Tampon çıktı. <laughs> Aa hızlandı. Vallahi çıktı. Oğlum o. Aa bu dört şeker çok şekermiş lan. Lan ben bunu sadece ön çeker biliyordum. Tabii o çıkar lan. <laughs> Şu iteyim bari, çıktı mı çıktı. <laughs> Biraz destek verdim. <laughs> Ama senin de frenler tutmuyor. Dayı oğlum senin frenler niye tutmuyor ben anlamadım ki. Oğlum benim mi frenler bozuldu anasını satayım. Neyse. Geç hadi yıkarız. Oğlum altı dakikada tek araba. Oo bu araba. Bu araba biraz tehlikeli dostlar. Niye? Otomatik değil ve direksiyon çok sallıyor. Bu ne oğlum? Kapak lan. Direksiyonu mu uçuracak? <laughs> <laughs> Direksiyonu kıracak anası sattım arabası. Hadi bakayım. Hilux. Eski kasalardan ha. Şş. Buna daha hiç video gelmemişti. İlk videomuz bu olacak büyük ihtimal. Ya ben oyunun sesini açıyorum açıyorum. Gene ses kısık kalıyor. Ben anlamadım abi bu işi. Ben sesi açtım ama arabanın sesi az. Evet dostlar, sebebini bilmediğim bir şekilde benim fren pedalı şu anda çalışmıyor. Evet, freni elle yapacağız. <laughs> Bilmiyorum, bozulmuş ya. Fren çalışmıyor aga arabanın. Yani her şey çalışıyor, fren çalışmıyor şu anda. Freni görmüyor, oyun görmüyor yani. Aslında fren pedalım çalışıyor, programda görüyorum çalıştığını. Ama oyun görmüyor, o yüzden el freni çekeceğim durmam gerektiği yerlerde. İnşallah durmam gereken bir olmaz. Abi arabaya baksana, hiç umursamadan gitti abi. Toyota Hilux diyecektim, arabayı istiyor. Püh sana. <laughs> Başla dedim, bir dakika yaşamıyor. <laughs> Biz de böyle bir delikanlıyız ha. Ver coşku ver. Ha, aslan koçum benim. Şunla bir dağ falan çıkayım böyle bir gideyim aga, bir yerlere gideyim ben bunu. Bununla bir video. Oh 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 ne güzel. <laughs> Zıplaya zıplaya aynen aynen dur. Hadi lan. Aha isabet. Çalış lan. Eyvah, bir teker bir yere girdi. Nereye gitti o teker? Arabanın ortası oturmuş. Dur. Hah devam. Abicim. İsabet etme. Hah. Oh fena. <laughs> Burada zaten gider bu araba. Burada gitmezse arabayı yakarım ben. Oh şu çaprazlığa bak. Oğlum dünyanın en güzel görselden biri şu olabilir ya. <laughs> Ne güzel değil mi? Büyük tuzak. <laughs> Mega çukur yerine şuradan mı böyle görsel atsam bu sefer? Böyle çukurlara falan girerken arabanın ha farklı olsun bu sefer. <laughs> Ama yok ya, Mega Çukur'un kapak resmi güzel aga. Seviyorum. Mega Çukur adı üstüne Mega. Hı, yavaş, sakin sakin sakin. Aslansın sen. Aynen devam. Gir çık bakayım şuraya. Rahat rahat. Oo, mis gibi. <laughs> Araba serin serin oldu. <laughs> Burada yavaşlayalım. Bu gider buradan aga. İnşallah gider. Dur lan sakin. Bu araba buradan böyle. Oh. <laughs> Ne güzel ses geldi. Dostlar bu normal L dörtte gider. Tamam mı? H dörtte buradan çıkması imkansız. L dört lava çıkar aga. Allah'ını satayım. Araba takla böyle. <laughs> Pat git pat git gidiyoruz bir yerlere. <laughs> Gidiyoruz ama nasıl gittiğimiz anlamı yok. Gidiyor mu araba gidiyor. Biz bunu biliriz aga. Hadi bakayım güzel arabası. Aferin. Aferin aynen devam et öyle. Şimdi sen nasıl gideceğim bilmiyorum ya. Şuna bak ya. Oğlum çok minnoş bir araba ya. Ne kadar tatlı değil mi? <laughs> Şu bir otomatik olsaydı var ya ne güzel olurdu. <laughs> On numara. Lastikleri yesinler senin. <laughs> Büyüdüğünde ne olacak? <laughs> Lastik mi olacak? <laughs> Traktörden çıkartıp takmışlar buraya. Dedemin traktöründen lastik çaldım. <laughs> İstop etme.
Bunu dört çeker almak o şart değilse öbürünü aldık çünkü. Oo, yalnız bir şey diyeceğim. İyisin ha. Allah. Motor sağlam dostlar. İçinde göstereyim size. Lan yürü. Lan yürü. İstop etti arkadaş. Lan istop etme. Sesi güzel. Hadi aslanım. Zıplaya zıpla hadi. Hadi koçum. İstop etti. <laughs> Ben istop etmiyorum. Sakın yanlış anlaşılma. Araba gitmiyor. Oğlum lastikler güzel de. Arabaya çukurdan bir çıkarken zorlanıyor sanki. Lan burada nereye takıldın? Ha, arabadan büyük çukur yapmışlar. Yanlış yere çukur yapmışlar. <laughs> Buraya böyle çukur mu yapılır lan? Dur şimdi. Gel geri gel. Lan istop edip durma oğlum ya. Lastiğini patlatırım senin ha. Abi sen ciddi misin ya? Lan yürü lan. Lan nerede kalıyorsun? Nerede? Nereye takılıyorsun sen? Dur lan L dört al. Al lan L dört. Abi araba harbi öyle bir yere tıkalmış ki. Hiçbir şey yapamıyor şu an. Bir dakika, geri gidebiliyoruz mu? Geri gidebiliyor. Gide gidemiyor ama. Yaktık arabanı. Anasını satayım, arabayı yaktık. Oğlum araba anasını ağlattık galiba. Of sakin sakin. Sakin küçük olan. <laughs> Arabayı harbiden yaktık anasını satayım. Şöyle yavaş yavaş gidelim normal. Hah böyle böyle gidelim. Lan devrilecek araba. <laughs> Arabada şansı şey yok. Süspansiyon adına hiçbir şey yok. <laughs> Düz düz bağlamışlar tekerle direkt. Önüne de motor koymuşlar. <laughs> Sıfır süspansiyon. Lastik üzerinde gidiyor araba. <laughs> Lan çok güzel ya. Hah, aynen dostum. Ver coşkuyu, sakin sakin sakin. Da şöyle gir bakayım. Araba <laughs> Aslan be koçum. Tekte çıkacak buraya şimdi, izleyin. Dur yanlış viteste çıktık tabi. Çalıştır şunu. Aa işte ananı satayım. <laughs> Lan sen ne yaptın lan? Oğlum düz düşecektik, öyle anlaştık. Dur dur. Araba düzelteyim diye tuttum çevirdim, gene aynısı oldu. Ha? Gel. Biz seninle böyle anlaştık. Aslan koçum.
Dön. <laughs> Halit oğlum. Ha? İstop ettin. Aslansın sen. Geç. Sen ne yapacaksın hadi? Biz ona laf ettik de sen ne yapacaksın? Oğlum o arabadan sonra da bunu da sürmezsin ya falan. <laughs> Aslan benim be. Koçum benim. Yaparsın. Küçük enişteyi bırakın. <laughs> Vites ikisi yok küçük enişteyi. Bir tane koymuşlar. <laughs> Sana yeter bir tane demişler. <laughs> Bakın şimdi o küçük enişteyi izle. Nasıl gidecek şimdi izle. Oğlum. <laughs> Vites biri aldım. Debriyajı ayağımı çektim. Araba olduğu yere takılıyordu. Aslan be. Koçum lan koçum koç koç. Daha ne yapsın? Bak. Zıplaya zıplaya gidiyor. Oğlum takılmadan gidecek gibi lan. Küçük enişteye bak sen lan. Bak sen küçük enişteye. Koçum aslanım benim be. Bir tane taraftan gider lan bu. Ben buna güvendim. Size güvenin chat buna. Bu adam adam. Mesela sağ sol yapmaya korkuyorum. <laughs> Vallahi gidiyor lan. Akülü araba gibi arabasın lan. Mis gibi araba oğlum. Kalitenin öz evladı. <laughs> Evet, fazla gaza oturursanız motoru yakabilirsiniz. O yüzden fazla gazlamayın. Burada biraz motoru serinleteceğiz tabi bu arabayla. İnşallah motor boğulmaz. İyi bir şey olmadı. <laughs> Biraz ıslandı motor. <laughs> Aha. Bak sen. Kim ne derse chat burayı kendi hakkıyla en rahat bir şekilde geçen küçük eniştemiz oldu. Yalansa doğru değil. Ha? on numara geçmedi mi? Adam lan bu. Vallahi adam. İlk defa bir araba kendi buraya böyle kendi kendine zar zor değil, bayağı zor. <laughs> Bir şekilde geç. Rahat gitti lan. Hiçbir şey yapmadım oğlum ben. Vallahi helal olsun. Harbi helal olsun. Şimdi iki tane de burada baba yiğit var. Üf, şuna baksana abi. İdolüm geldi benim ya. Koca olan ya. Üf. Ford Bronco. Tank anasını satayım. Şuna bak. Üf, yayla yayla. Bakın ne yapacak yaylada. Yayla umursamaması lazım normalde. Ne? Daha deminki de umursamaması lazımdı. <laughs> Hilux de umursamaması lazım da umursadı biraz. Bakalım yayla ne yapacak? Yayla umursamadı. Ha, rahat geçti burada. Buradan rahat geçti. Buradan da rahat geçer şimdi bu. Utanmasa öbüründen de rahat geçer. Ha, rahat bir şekilde geçti aga.
Harbi geçiyor. Gidiyor. Oh, sallana sallana gidiyor. Midem bulandırdı. <laughs> Gerçekten midem bulandı nedense. Vay arkadaş. <laughs> Şu teker ezilme animasyonu şaka mı? Şey pardon, süspansiyon. Mis gibi mis gibi süspansiyon. <laughs> Aslan aslan koçum benim be. Ne güzel gidiyor lan öyle. Çok rahat geçti. Böyle rahat giden arabaları sevmiyorum ben. Araba dedim biraz zorlanacak aga. Bu ne böyle? Rahat geçer. Mesela Nissan burada zorlanır diyeyim gel çünkü çok uzun araba. Bu da uzun ama bu yüksek. O yüksek değil ya. O biraz zorlanır gibime geldi. İnşallah zorlanır yani. Zorlanması bir amacı kalmayacak oğlum. Yavaşla lan. Ha. Hadi aslan. Ya low alınca çıkıyor çok rahat bir şekilde çıktı. Ya low olmasa çıkmaz. Ama low hepsini de aldık, bunda da alalım low'a. <laughs> Onu satayım. <laughs> Şanzıman anasını mı ağlatmak istiyorsunuz? Bir anda P atın. O ana ağlar. <laughs> Ne güzel. <laughs> Evet şimdi gerçekten zorlanacağı düşünüyorum bir araba. Çünkü çok uzun abi. Aşırı uzun araba ya. Fazla uzun araba. Uzun olduğu için zorlanması lazım gibi geldi. Bakalım ne olacak. Ama zorlanmayabilir de çünkü dev gibi bir, bir motora sahip. Yani takılacak yani, onu diyorum. Şurada da falan takılacak bir yere oturacak. Baksana abi. Dediğim şey başıma geldi işte. Bunu diyordum tam da. <laughs> Takılır bir yere yani bu. Ama gider. İçi falan çok güzel bu arabanın ya. Baksanıza içine. Çok iyi değil mi? Gaza basarsam gider. Ama böyle yavaş yavaş geçmek istiyorum. Tadı orada. <laughs> Bu arada sadece arka iterde gidiyorum. Ha. dört çeker bile almadım. Zorlanırsa dört çeker alacağım. Of ne güzel sallanıyor öyle ya. Gemi gibi maşallah maşallah. Yeni tuzaklar mis gibi oldu. Mis gibi mis gibi. <laughs> Aa, çapraz çapraz kardeş, çapraz çapraz. Çapraz çapraz. Aynen. Altın, oh arabayı vur oralara. Mis gibi mis gibi. Oh. Devam ki kardeş. Adamsınız. Yavaşla. İn aşağı. Çık geri. Aa. <laughs> Bu ne abi ya, hiç zevk vermedi ya. Hiçbir yere takılmadı. Sadece hala arka itlerde gidiyorum bu arada. Motor bile ıslanmadı lan. Harbi motor ıslandığı uyarısı vermedi ya. Normalde benim kameranın üstü arkasında motor ıslandı yazıyor. Diyor ki ben ıslandım diyor motor. <laughs> Hiçbir şey demedi. Hah burada kalır. Uzun olduğu için tabii ama. Yani şeyden değil. Dört çeker alsak. Aa dört çeker de zorlandı burada. E S C'yi kapat.
Oğlum ne yaptı lan bu? Vallahi güzel geçti ha. on numara. Oğlum çok iyi geçti lan. Bence best bu kanka. Birinci bu araba. İkincimiz Bronco. Üçüncü... Yok lan birinci, birinci bu araba. İkincimiz bu küçük enişte. Üçüncümüz Bronco. Dördüncümüz Toyota. Beşincimiz bu araba. Altıncımız bu. Şehir S U V'u. <laughs> Öbürlerinin yanından minnoş kaldı. Diyeceğim de sen minnoş. Vallahi minnoş hepsinden iyi geçti vallahi. Şaka mı harbiden. Aslında birinci bu olmasa lazım. Bu araba nasıl gitti lan senin? Fındık kadar motoru mu yok mu ya? <laughs> Sen büyüdüğünde arabalarıyla kafamı tutacaksin. <laughs> Dur bakayım bunun kapı açılıyor mu acaba? Ön kapotu nereden açılıyor bunun? Hayır bunun kapı. Ben hayır. <laughs> Oğlum bunun kapısı nerede açılacak? Ön tarafı açılıyor mu? Bunu sadece buraya açılıyor galiba. Bunun bu ön tarafı. Ha, direkt açıl lan açıl. Lan açıl açıl. Açıl lan. Aa, motor sağlammış ya, diyor ki bir bu kadar yeni altında var diyor. Direkt şanzıman bağlamışlar motoru bu kadar. Direkt bak direkt bağlantı. <laughs> Adam adam on numara araba yapmışlar. <laughs> Neyse dostlar bugünkü videomuz bu kadar. Umarım video beğenmişsiniz. Video beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesi istiyorsanız yorumlarda yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bence çok güzel bir seri oldu. Çok güzel bir bölüm oldu. Hadi görüşürüz. Bay bay.